on beşinci baba geçtik. فَاِنْ تَابُوا وَأَقَا Babın başlığı tırnak içinde ayet. İmam Buhari yapıyor böyle. فَاِنْ تَابُوا eğer dönerlerse, kime? Allah'a. Allah'a dönmeye biz tövbe diyoruz. Tövbe demek esasen kelime manası itibariyle çoğumuz bunu pişmanlık zannedebilir. Tövbe dönme dönmek demek. Gerisin geri Allah'a dönmek. Allah açısından da kula yüzünü dönmek. Allah ile kullanıldığında tâbe ala ala ile kullanıyor. Allah kula dönerse, yani kula yüzünü dönerse bağışladı demektir. Kulun tövbesi ila ile kullanılır. Kul tövbe Allah'a dönerse o da gittiği aksi istikametten vazgeçip tabi pişman olarak Allah'a geri döndüğü manasına. فَاِنْ تَابُوا eğer geri dönerlerse وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ ve namazı ikame ederlerse وَآتَوُا الزَّكَاةَ ve zekatı yerine getirirlerse, ulaştırırlarsa فَخَلُّوا سَب۪يلَهُمْ artık yakalarını bırak onların. Ayetini tırnak içinde koymuş İmam Buhari. Sonra hadise geçiyoruz. Bu ayet ile bu hadisi birlikte anlıyor. Haddetena Abdullah ibn Muhammedin el-Musnediyyü. Bize Abdullah bin Muhammed el-Müsnedi anlattı. Kâle dedi ki Haddetena Ebu Ravhin el-Haramiyyü İbn Umara'te. Bize Ebu Ravh el-Harami İbn Umara anlattı. Kâle dedi ki Haddetena Şu'betu. Bize Şube anlattı. An Vakid İbni Muhammedin. O da Vakid bin Muhammed'den. Kâle dedi ki Semi'tu ebi, babamı işittim. Yuhaddithu an İbni Umar'a. O da İbni Ömer'den anlatıyordu. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. İbni Ömer Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle duyduğunu aktarıyor. Demiş ki Allah'ın elçisi, Umirtu en ukatilen nase. İnsanlarla karşılıklı savaşmakla emrolundum. Ve umirtu en ukatilen nas. Hatta, yani bunu göze alırım, savaşırım. Hatta ta ki yeşhedû veya bununla emrolundum. Hatta yeşhedû ta ki tanıklık etsinler en la ilahe illallah. Allah'tan ayrı bir ilah olmadığına ve enne Muhammeden Resulullahi ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna. Ve yuqimus salate ve ta ki namazı kılsınlar. Ve yu'tuz zekate ve ta ki zekatı versinler. Fe in fa'alu zalike onlar bunları yaparlarsa asamu minni dima'ahum kanlarını ve emvalahum ve mallarını benden korumuş olurlar. İlla bihakkil İslami, İslam'ın hakkı hariç. Yani ben elimi eteğimi çekerim onlardan ama İslam'ın hakkı hariç. İslam'ın hakkıyla neyi kastediyor? Yani İslam'ın öngördüğü bir ceza varsa o kişinin canına yönelik bu gerçekleşirse o zaman yine alırım canını.
Yahut İslam'ın öngördüğü bir ceza varsa o kişinin malına yönelik, bu gerçekleşirse yine malına da dokunurum. Normalde artık benim onun üzerindeki dokunma şeyim kalkar. Ona artık müdahale etmem. Bu hususlar yerine gelirse yegane tek bir ilahı tanır. Muhammed'in risaletini sallallahu aleyhi ve sellem kabul eder. Namazı ve zekatı yerine getirirse ben artık ona ilişmem diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben görünürde bunu yaparım ama adam gönüllü yaptı, gönülsüz yaptı, bana münafıklık ediyor, içtenlikli, içtenliksiz, onu bilemem. Ve hisabuhum alallahi, onların hesabı Allah'a kalmış diye bitiyor hadis. İmam Buhari bu hadisi yukarıdaki ayetin gölgesinde zikretmiş. Fe in tâbu, eğer dönerlerse, ve akâmus salate, ve namazı yerine getirirlerse, ve âtevuz zekâte, ve zekatı ulaştırırlarsa, fehellû sebîlehum, bırak onların yakasını artık, yani onları serbest bırak ayetiyle birlikte öngörmüş.